Herkese merhabalar. Parem Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Sizlerin karşısına bu kez klasik lezzetlerden biri olan katmer tarifiyle çıkıyorum. Verdiğim ölçülerde yapmaya gayret ederseniz eğer sizler de mis gibi tel tel ayrılan katmerler elde edebilirsiniz. Yapılış aşamalarına lütfen dikkat edin. O şekilde ilerleyin. İstediğiniz gibi sonuçlar elde edebilirsiniz. Buyurun hep beraber yapılış aşamalarına geçelim. Yoğurma kabımıza ılıtmış olduğumuz suyumuzu, şeker ve yaş mayamızı ilave ediyoruz. Mayamızın taze olmasına dikkat edelim lütfen ki güzel sonuçlar elde edebilelim. Şeker ve yaş maya eriyene kadar karıştıralım. Eriyen yaş maya ve şekere tuzu ilave edip tekrar karıştıralım. Tuzu da eritelim içerisinde. Eridikten sonra üzerine unu ilave edelim yavaş yavaş kontrollü bir şekilde. Ben ölçülerini yine malzemeler kısmına yazacağım ama sizler ununuzun kalitesine göre verdiği kıvam farklı olabilir her hamur işinde olduğu gibi, dediğim gibi. Yavaş yavaş ilave edin. Güzelce hamurumuzu yoğurduktan sonra üzerine streç film kapatalım ve temiz bir bezle oda ısısında dinlenmeye bırakalım. kırk beş dakika kadar dinlenmesi yeterlidir. Hamur iki katına çıktığı zaman mayalanmış demektir zaten. Dediğim gibi mayanızın taze olmasına lütfen özen gösterin. Bunu da nereden anlayabiliriz? Yaş mayayı elimize aldığımız zaman böyle ufalandığı zaman mayamız taze demektir. Buradan anlayabiliriz. Hamur mayalanırken biz de ocağımız, ocağımıza margarini alıyoruz, erimeye bırakıyoruz. Eriyen margarinin içerisine bir su bardağı kadar unu ilave edip hızlı bir şekilde karıştıralım. Pembeleşene kadar kavuralım. Karıştırmayı bu aşamada hiç bırakmayalım, yanmasın. Pembeleştiği zaman tamamdır zaten. Göstereceğim şimdi sizlere hangi renkte oldu, ol, bırakacağınızı.
Gördüğünüz gibi topaklanmaları elimizdeki kaşıkla ezelim ve karıştırmaya devam edelim sürekli kavrulana kadar. Bu güzel bir aroma veriyor katmerin içerisine. Kete gibi böyle lezzetli bir tat bırakıyor. Un koymamızın sebebi bu. Bu aşamadayken yağımızın altını kapatalım. Zaten yağ ısısında da daha da kavrulacağı için kapatalım altını. Mayalanan hamuru gördüğünüz gibi ilk havasını alalım. Hafif elimizi unlayarak koyarsak daha çabuk kaldırırız unu, hamuru koyduğumuz kaptan. Bu şekilde altı eşit parçaya ayıracağız. altı tane katmerimiz çıkıyor bu ölçülerden. Dilerseniz ölçü, ölçüleri çoğaltabilirsiniz. iki katını çıkarırsanız iki katı katmer elde edersiniz. Hamurumuzu bu şekilde havalarını alalım. Havasını olduğu yerde biraz yuvarlayarak altı eşit dediğim gibi parçaya ayırıyoruz. Ve altı eşit parçaya ayırdığımız bezeler alıyoruz. Hepsi eşit olmalı ama. Katmerlerimizin eşit olması için yine fazlaca söyledim bunu ama kenara alıyoruz bezelediğimiz hamurları. Şimdi yapma aşamalarına geçeceğiz. Altını ve üstünü unladığımız hamurları böyle açıyoruz. Oklavayla açamazsanız eğer merdane ile de açabilirsiniz. Bana oklava daha kolay geldiği için, oklavaya alışkın olduğum için bu şekilde açmayı tercih ediyorum. Sizler tabii ki nasıl kolayınıza geliyorsa öyle yapabilirsiniz. Hiç zorlanılacak bir tarif değildir. İnceltebildiğiniz kadar inceltin. Mayalı bir hamur olduğu için fazla inceltme yapamıyoruz. Çünkü yapışıyor. Üzerine kavru, yağ ile beraber kavurduğumuz unu üç dört yemek kaşığı kadar koyuyoruz. Ve her yerine gelecek şekilde fırça yardımıyla dağıtıyoruz. Bu dediğim gibi değişik ve güzel bir aroma veriyor. Sadece yağla değil, un da koyduğumuz zaman böyle daha aroması daha güzel oluyor. Gördüğünüz gibi rulo yapıyoruz. Ee, hamuru ortadan ikiye bölme sebebimiz daha fazla katının olması için. Bunu her katmer tarifinde yapmanızı öneririm ben sizlere. Kendi ekseninde rulo, rulo yaptıktan sonra gördüğünüz gibi İki ucunu birleştiriyoruz, tekrar yuvarlıyoruz. Lütfen bu aşamaları atlamadan dikkatli bir şekilde yaparsanız siz de tel tel ayrılan kat kat katmerler elde edersiniz. Çok da kolay ve basittir. altı tane bezemiz vardı. altısını da bu şekilde yaptık. İçindeki yağın donduğunu zaten beş on dakika sonra donduğundan emin olun. Elinizi bastırdığınız zaman sert ise tamamdır. Donmuş demektir. Tekrar tavanızın büyüklüğü şeklinde açın. Altını ve üstünü hafifçe unladıktan sonra fazla un atmamaya çalışın ama istediğiniz gibi kızarmaz. Hafifçe unladıktan sonra hemen açılacaktır zaten. Tavanızın büyüklüğüne göre dediğim gibi ama hepsini eşit yapmaya çalışın ki muntazam bir görüntü elde edebilelim. Bu şekilde altı adetini de açıyoruz. Çok kolaydır. Hemen pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Açtığımız katmerleri ısıtılan tavaya alalım. Kontrollü bir şekilde altını ve üstünü kızartalım. Ama ara ara kontrol edelim. Yakmamaya çalışalım. Ocaktan aldıktan sonra üzerine sıcak tereyağı sürelim. Daha parlak ve daha lezzetli olmasını sağlar. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerle karşınızda olmak dileğiyle Allah'a emanet olun.